Eti gong, Dünya lezzetleri, İtalya ve Kore'yi deniyoruz. Bu parmesan aromalıydı. Çok kokusunu beğenemedim. Hmm. Çok fazla baharatlı değil. Ee, tulum peyniri tadı aldım ama. Biraz böyle tuzlu geldi. Şimdi Kore'ye deniyoruz. Bu da barbekü aromalıydı. Bunda, e, barbekü kokusu bayağı geliyor. Bu şekilde. Hmm. Bunda hem barbekü kokusu hem de barbekü tadı geliyor. Bunda çok fazla parmesan tadı, ım, parmesanlıymış ama ben daha çok tulum peyniri tadı aldım ve daha tuzlu geldi. İkisinden birisini seçersem Kore'yi seçerim. Bu arada İtalya'ya gitmek çok istiyorum. Tam bir makarna canavarıyım. Makarna en sevdiğim yemek. Orada yemek istiyorum. Umarım giderim. Ben beğendim. Siz de beğenmişsiniz. Siz de beğenirsiniz umarım. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.